İkinci bölüme başlıyoruz. Zoya. Aa. Şu arı peteklerine dikkat etmek lazım. Hop. Gel bakalım. Boyuna göre birisiyle dalar. Ha. Sorry. Şişmanım ama kılıç ben. Oy anam anam. Allah çocuk gibi ezilecek mi? Bunlara biz <laughs> gelirim.
Yardım edin.
Bunlara biz Bahadır diyoruz.
Bahadır mı?
Aha. <laughs> Şu büyükleri var ya. Hani okçular neyse ne de. Yukarıda bir can var, alabilir.
Nerede?
İşte. Bak büyücüyle şu ben
Bana geldi. Direkt olarak o aklıma geldi yani.
şu üste çıksan Zoya'yla.
Ne diyorsun? Çok üstte.
Şurası şurası.
Neresi?
Şu kılıç salladığım yer var.
He.
Oraya çık, sonra büyücüyü al. Ben şunu şöyle kaldırayım. <laughs> Nereye gitti? İstersen ben çıkayım. Oraya değil. Sen bırak istersen ben yapayım. Yok yok, onu bırak. Ha. Sen şimdi şey ol. Amadeus ol.
Hala öyleyim zaten ben şu an.
İşte sen bana bıraksan. Oraya değil şuraya koyacaksın, bak şuraya.
Evet.
Ha tamam.
Ben yapayım. Sen koy. O altındakini de oraya. Yukarıya. Oraya değil ya.
Dur bekle, göremiyorum orayı daha. Aç.
Orası değil ama. Orası değil.
Neresi?
Oraya değil bak şuraya.
Tamam. Çekemiyorum ama.
Tamam. Yukarıdan. Evet. Dibine koy onu. Dibine. Tamam. Tamam inmeyecek.
Aynen. Beyin. Aferin senin beyin senin. İyi beyin.
<laughs> Bir ileride var. Şurada. Geçemezsin ki. Aşağı inmen lazım. Aa, iki tane bırakabiliyorum dedi.
Şöyle bir şey yapabiliriz. Kalk.
Geçtik.
Sen götsün.
<laughs> Ben de boş durmayayım bari.
Nereye gidiyorsun oğlum? Benim geçmeme yardım etsene.
Goblinleri öldürüyorum. Geldim. Geçemedin mi hala?
Yok.
Yukarıda çok güzel bir şey var bu arada.
Göt mü var?
Ne olduğunu bilmiyorum ama can canlı bir şey olduğu kesin. Şu yukarıda. Şurada bak.
Al. Git al.
Dur.
Dur bekle. Kaç orada. Buraya gel. Bekle. Bir tane daha yapacağım.
Yap.
Aferin sana. <laughs>
<laughs> Güzeldi. Ha. <laughs> Izgara.
Ay yandım. Şu üstteki kütüğü sallarsan o kapatmıyor bence. Kapatıyor mu? Yok.
Ha, kapatma.
Şu üstte bir kutu koyarsan bir yukarıda yine güzel bir şey var diye.
What a happy little frog.
Neyse boş.
Kurbağalı yere geldi. Haydi bakalım. Hazır ol. Yürü. Zıpla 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 zıpla. Daha çok zıpla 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 zıpla.
Geçtim geçtim.
And this is not the strangest thing I've been up to lately.
<laughs> Ben zıplayamadım.
Ha, bununla al bal peteklerini yakabiliyorum okla. Ateşli okum.
Ah, my sandals got slimy.
Suyu iyice geliştirmişsin.
Evet. Hem ateşli hem buzlu.
Efendim?
Hem ateş oku var hem de buz.
Güzel. Ya buz ama daha etkili eskisinden.
Evet.
İlk haline.
Çift ok atıyor.
Evet.
Büyücü lazım. Aa, düşme düşme düşme. Aa, yanma tamam. Altındakini kullan. Bak aşağı doğru yapman lazım. Evet. Baloncuk çıkacak şimdi. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, çıkıyor bak. Ne işe yarıyor dersen de <laughs> işte yukarıya çıkmamızı sağlıyor. <laughs> Bence şunu da daha mantıklı. Efendi gibi gidelim işte. Ağırlık yapıyoruz ama yani. <laughs>
Aha. Gelemiyor musun?
Geldim.
Sen dondur, ben şey yapayım.
Öyle yapıyorum.
Ben parçalayayım. Benim de dondurucu kalkanım var.
Güzel.
Dur, canlarımızı yenileyelim. Heh. Güzel.
Öğrenmişiz ya.
We've spent a whole day in this mud. Oh, and it shows on my hemline.
Lady Flower.
Hello?
That flower spoke. Nonsense. Flowers don't talk.
Can you please help me?
Şimdi bunun kardeşini mi bulacaktık? Bir şey olacak.
Of course, Lady Flower.
Aynen.
Find my sister on the other side of this swamp.
Yalnız sadece Zoe var. Erkek ses çıkıyor.
Are we looking for another flower?
Don't worry, Lady Flower. Let's go.